Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Semih, Furkan ve benim takım halinde elemelerine katılıp hak kazandığımız turnuvanın maçlarını izleyeceğiz. Hem de sizlere birkaç bilgilendirme yapacağım turnuva hakkında. Elemelerin öncesinde biliyorsunuz ki oylama ile seçilen bir takım da olmuştu. Onun hakkında da konuşacağız. Bu arada ek bilgi olarak şu anki sıralamam şöyle bir bakalım. 10'uncuyum. Şimdi hemen maçlara geçelim. Evet, ilk izleyeceğimiz maç Semih ile Agoni arasında. Burada Agoni Kraliyet Devi tercih etmiş Yıldırımlı. Semih ise Havan Zehir Madenci. Kraliyet Devi'nin anti olduğu bir eşleşme ama yine de iki taraf için de kolay değil. Şimdi maç akıp geçerken bugün hakkında biraz yorumlayalım. Yani bence abartısız söylüyorum, üçümüzün de çok iyi oynadığı bir turnuvaydı. 8 tane takımı arka arkaya yenilmeden eleyerek finalde turnuvaya hak kazandık. Ve elediğimiz takımlar arasında dünya finalistinin olduğu takımlar da var. Her neyse, bu turnuvaya gelecek olursak turnuvanın toplam ödülü 30.000 dolar ve turnuvaya toplamda 5 tane büyük takım davet edildi. Bu takımlar da kendilerine oyuncu seçip turnuvaya katılacak. Toplamda 8 takım yarışacağı için son 3 takımı ise bir tanesini Twitter oylamasıyla diğer ikisini de elemeler şeklinde belirlemeyi seçmişler. Twitter oylamasında biz destek istemiştik topluluk kısmından Semih, Furkan ve ben. Hatta Süt Adam da destek olmuştu. O oylamada cidden çok fazla destek aldık aslında ama yine de bütün Clash Royale topluluğu Muhammed Light ve Mugi'yi dünya şampiyonluğundan tanıdığı için fanları daha fazlaydı. Özellikle Japonlar bu oyunun büyük bir çoğunluğunu oluşturuyor. Bu yüzden buna rağmen çok az bir farkla kaybettik aslında. Toplamda 400 fark vardı aramızda. Yine de güzel bir mücadeleydi. Tabii biz orada kaybedince hırs yaptık ve burada 8 takımı eleyerek bileğimizin hakkıyla turnuvaya girmeye hak kazandık. Buradan sonrası daha da kritik çünkü takımlar çok güçlü olacak. Yani iki tane dünya şampiyonunun olduğu takımı göz önüne alırsak hem zorlu hem de keyifli bir turnuva bizi bekliyor. Ve bu turnuvada Türk olarak temsil etmek bizim için çok iyi bence. Şimdi maça bakarsak burada Semih hasarda önde ve çok akıllı bir hamle yaparak Valkür atıyor ki balıkçı çekip de kuleye vurdursun diye ama rakibin tomruğu sayesinde kuleye vuramıyoruz.
Burada Kraliyet Devi aslında canı çok fazla ama bir tomruk sayesinde sadece bir vuruş yapıyor. Burada biz sadece defanstayız. Zaten havancının yapması gereken bu. Verebildiği kadar hasar verip sonrasında defansa yatmak. Burada bir zehir atılacaktı. Yanlış hatırlamıyorsam evet. Bu zehir aslında Kraliyet Devi'ni yavaşlattığı için çok da fena sayılmaz. Ama hemen ters taraftan bir tane daha geldi. Burada atılan yıldırım sayesinde çok sağlam yakalıyor aslında ama evet, şu an görüyoruz. Defans da bir o kadar sağlam. Bu arada sizin bu videoyu izlediğiniz gün akşamı ise saat 7'de ESL turnuvası var. Onun da ödülü 40.000 dolar. O bireysel bir turnuva. Herkes tek başına yarışacak. Çok fazla elemesi olan bir turnuva. Bakalım hak kazanabilecek miyiz? Burada aslında çok güzel savunuyor. Burada rakibin elinde yıldırım olduğu için kraliçeyi biraz uzak atmaya çalışıyor ama yine de yıldırım ikisine birden vuruyor. Ama hasarda oldukça öndeyiz. Burada bizim amacımız atak yönünü sağ tarafa çekerek rakibin atak yönünü değiştirmesi. Çünkü sol tarafın canı 1700 kalmış. Kendimi maç spikerleri gibi hissettim ama umarım fazla konuşmuyorumdur. Buradaki hayalet her neyse yine güzel atak yapıyoruz. Çok iyi bir yetenek ve kuleye 2 vuruş. Son 500 canı kaldı kulenin. Bu arada sesimin de kusuruna bakmayın. Hasta değilim aslında ama uzun bir süredir ayakta olduğum için yorgunluk var sadece. Buradaki baskı, ben maçın gittiğini düşünmüştüm aslında. Buradan da çeviremez diye düşünmüştüm. Ama o kadar güzel savundu ki Semih. Bakın bir tane kraliyet devi ölüyor, bir tane daha geliyor. Ve buradaki havanı yetiştiremiyoruz. Kraliyet devi vuruyor şu anda. Bir yıldırım. 712 kaldı ve bu maçı kazandık. Bence çok heyecanlı ve güzel bir maçtı. Şimdi bir tane daha farklı bir maç izleyelim. En sonunda final maçı olan benim maçımı izleriz. Hemen geçelim. Evet, ikinci maçımız Semih ve Vero'nun yaptığı maç. Neden Furkan'ın maçını izletmiyorsun diyebilirsiniz. Furkan'ın maçı klanda yoktu. Onun oynadığı maçlar başka bir klandaydı. Bu yüzden tekrarları elimde değil. Her neyse, burada bizim elimizde koç binci olan bir Pekka destesi var. Rakipte ise klasik Pekka destesi. Burada aslında oyunculuktan ziyade rakibe yaptığımız analiz de çok önemli. Mesela burada Semih'in seçtiği deste normalde görebileceğimiz bir deste değil. Pekka, iskelet ve tomruk aynı destede çok fazla görmeyiz ve balıkçı da var içinde. Genelde çarpma kullanır Pekkacılar ama burada Semih tomruk tercih etmiş. Evet, rakibin minyonları burada çok iş yapıyor çünkü tek hava kartımız var, elektro büyücü. Çarpmamız da olmadığı için rakip bunu güzel değerlendirmiş. Şu an iksir olarak oldukça gerideyiz. Bunu da bildiği için hemen bir atak denemesi yapıyor. Evet, bizim için zor bir defans aslında. Rakip şu anda 4 iksir önde. Ve en kötüsü bunun farkında. Evet, mesela şu an rakip yeni Pekka bıraktı ve bizim iksirimiz hala dolmadı. Bekliyoruz ve aynı yerden Pekka göndereceğiz. Burada rakip minyonlara çaresiz olduğunu bildiği için hemen gönderiyor ki zehrini kullandırsın. Ve iksir karında olduğunu da bildiği için hemen bir atak. Burada sağlam bir hasar alıyoruz. Evet, maçın can alıcı noktalarından birine geliyoruz yavaş yavaş. Ben canlı şekilde de izlediğim için hatırlıyorum. Evet, tersten Pekka atıyoruz. Bu o kadar mantıklı bir hamle ki elimizdeki balıkçıya güvenerek rakibin Pekka'sını bırakıp ters taraftan atak yapıyoruz. Çünkü bu atağı rakip Pekka dışında bir kartla durduramaz. Evet, sağ taraftan da çok sağlam bir atak yiyoruz. Ama bir zehir sayesinde bütün kartlar yavaşlıyor ve çok fazla hasar almamıza rağmen 300 canla kuleyi kurtarıyoruz. Ve rakibin büyüsü de elinde yok. Bence gördüğüm en iyi maçlardan biri buydu. Şimdi son maç, final maçı, turnuvayı kazanmaya garantilediğimiz maç olan benim maçıma geçiyoruz. Evet, geldik final maçına. Luminary karşısında GencAslan, yani ben. Çok fazla yansıtamasam da bu maçı oynarken bayağı heyecanlıydım. Çünkü uzun zaman sonra bir takımlı etkinliğe katıldım. Ve yenersem direkt elemeleri geçiyorduk. Yani önemli bir maç. Rakibime karşı destem avantajlı. Hata yapmazsam. Ama defansı biraz zor bir deste, ne kadar anti gözüksem de. Rakibin destesi bana göre daha hızlı olduğu için avantajı yakalayabiliyor.
Burada ortadan bir kraliçe gönderdim ki Dart Goblin'i alalım diye. Ve aldık. Burada bir yetenek basıyorum. Düşman başına. Gerek var mıydı? Yoktu aslında ama yani heyecan, iskelet ordusunun gelebileceğini düşünmüştüm. Ama arkadan attı. Burada yine havan bizi son anda kurtarıyor. Elinde sadece Dart Goblin olduğu için atamamış ki havan bir tane vurdu kuleye. Burada Valkür, yani çok şanslıyız ki bir tane dokundurttu. Eğer o dart yaşasaydı sağlam hasar alacaktık. Normalde burada madenciyi atardım. İksir olarak öndeyiz görüyorsunuz ki. Ama elimde tomruğum yok ve rakibin iskelet ordusu olduğunu bildiğim için sağlam bir atak başlatıp sonrasında madenci atmak daha mantıklı geldi. Ve öyle de oluyor. Şu an bir zehir atmam lazım. Bu adam aynı ben ya. Bayağı sağlam oynamış. Her neyse şu an hasar olarak gerideyiz. Rakip darlamaya devam ediyor. Tomruğu da göndereceğim ki vurmasın. Burada aslında yetenek basmıştım ama güme gittiği için iyi ki kimse fark etmedi. Yani öyle düşünüyorum. Yine güzel bir havan. Evet, artık burada hasarda geride olduğum için madenci zehir yapıyorum ki vuralım biraz. Ama yine bir işe yaramıyor gibi. Evet, burada rakip bir anda nedense ters tarafa doğru dönüyor. Sanırım kart biriktirmemi engellemek için. Yani başka mantıklı bir sebebi olduğunu düşünmüyorum. Burada dart almam gerektiği için bir kraliçe gönderdim. Evet, bu noktalara dikkat. Aslında söylememem lazım ama spoiler gibi düşünebiliriz. Bir madenci, bir yetenek ve milim canlı kraliçe kuleyi resmen haşat etti. Burada ben bile şaşırdım, tepki veremedim. Hemen zehir döndürmeye çalışıyorum. Madenci atmıyorum çünkü engelleyebilir. O riski almak istemedim o anda. Son bir savunup zaten rakip de maçı saldı. Zehir atarak bu maçı bitirdim. Ve turnuvaya hak kazandık. Güzel bir maçtı. Yani uzun lafın kısası yenmek de yenilmek de ekip işi. Oylamada da beraber kaybettik. Bileğimizin hakkıyla da beraber kazandık. Hepimizin ortak çabasıyla. Bence güzel sonuçlandı. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.